Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomda sizler için halk şiiri nazım şekillerinden dini tasavvufi halk şiiri nazım türlerini işleyeceğim. Öncelikle halk şiiri nazım türleri nelerde onlara bakalım. İlahi, nutuk, deme, nefes, şathiye, devriye. Daha önceki videolarımda bu diğerlerini işlemiştik hatırlarsanız. Bu videomda da dini tasavvufi halk şiiri nazım türlerini işleyeceğiz inşallah. Öncelikle böyle başlayalım. İlahi, herhangi bir tarikatın izini taşımaksızın Allah'ı öven şiirlere ilahi de, denmiştir. Özel bir ezgiyle söylenir. Divan şiirindeki tevhid ve münacatın halk edebiyatındaki karşılığıdır. Allah aşkını, Allah'a kavuşma arzusunu anlatmak amacıyla yazılır. Hecenin on bir ile sekizli kalıbıyla dörtlük nazım birimiyle yazılır. Bazı ilahiler beyit nazım birimiyle yazılır. Tarikatlara göre değişik adlar almaktadır. Mevlevilerde ayin, Bektaşilerde nefes, Gülşenilerde tapu, Halvetilerde durak, öteki tarikatlarda cumhur veya ilahi biçimde adlandırılmaktadır. Biçim olarak koşmaya benzer. Şair son dörtlükte mahlasını geçer. Diğer başlığı nutuk. Tarikat önderleri tarafından tarikata yeni girmiş dervişlere tasavvufun ve tekkenin kurallarını, inceliklerini anlatmak için yazılır. Heceyle ve aruz ile yazılmış örnekleri vardır. Aman dikkat arkadaşlar. Bunu halkı galeyana getirmek için etkileyici yapıl- yapılan etkileyici konuşmalar olan e, nutukla karıştırmayın. Dini tasavvufu halk şiiri nazım türü derse buradaki nutuk aklınıza gelsin. Deme, Alevi Bektaşi tarikatlarından tasavvuf tarikat, tasavvuf tarikatlarını ve hareketleriyle ilgili temaları işleyen, sorunlarını konu edinen şiirlere deme denir. Genellikle sekizli hece ölçüsüyle yazılır. Saz eşliğinde kendine özgü bir makamla söylenir. Bu deme çok karıştırılıyor arkadaşlar. Buna dikkat edin lütfen. Nefes, Bektaşi şairlerinin yazdığı tasavvufi şiirlerdir. Vahdeti vücut, Allah'ın varlığı birliği konusunu işler. Cem ayinlerinde saz eşliğinde makamla okunur. Hazreti Muhammed ve Hazreti Ali övgülerine yer verilir. Edebiyatımızda Pir Sultan Abdal nefesleriyle ünlüdür. Şathiye, dini çıkarları için kullananları, ikiyüzlüleri eleştiren şiirlerdir. Yalnız Şatiye'ye dikkat etmek gerekiyor. Şatiye'nin şöyle bir özelliği var. Allah ile senli benli şekilde konuşurcasına yazılan şiirlerdir. Bu hani döneminde anlaşılmamış şair, anlaşılmamış üstadlar için e, yazdığı söylenir ve gerçekten Kaygusuz Abdal için söyleyebiliriz. E, kıldan köprü yapmışsın, gelsin kullar geçsin diye. Hele biz şöyle duralım, yiğit sen geç atanrı dizelerinde görüldüğü üzere Allah ile senli benli konuşuyor ancak samimiyetini dile getirmektedir. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Ben Şatiye'yi anlatınca hep öğrencilerim şey diyor, hocam diyor öyle şey mi olur falan ee, söylüyorlar, tepki alıyorum. Ama bu bir tür ve siz bu sınava gireceksiniz. Bunu bilmeniz gerekiyor. Ben de anlattım. O yüzden sevgili öğrencilerim, devriye insanın Allah'tan gelip tekrar Allah'a döneceğini anlatır. E, tasavvufun devir kuramından hareket edilir. Hece ölçüsü kullanılır. Düz yazı türünde olanları da vardır devriyenin. Devir teorisi anlatılır. Hazreti Muhammed'in ben nebi iken Adem su ile çamur arasındaydı hadisiyle ilgilidir devriye. Devriyede inişe nüzul, tekrar Tanrı'ya çıkışa uruç denilmektedir. Devriyeyi kısaca özetleyecek olursak Allah'tan gelip tekrar Allah'a dönmenin anlatıldığı şiirlerdir diye geçer sevgili dostlarım. Dostluk, boşluk doldurmakla testler. Hemen şöyle bakalım. İnsanın Allah'tan gelip Allah'a döneceğini anlatır. Demin söyledik. Devriye, devriye. Allah ile senli benli konuşma, senli benli konuşma, Allah'a şirk koşma olarak algılanır. Demin açıklamasını yapmıştım. Şathiye. Tarikata yeni giren müritleri bilgilendirmek amacıyla yazılır. Nutuk. Bunu ha neyle karıştırmıyorduk? Halkı galeyana getirmek için söylenen şiirlerle, etkileyici konuşmalarla karıştırmıyorduk dedik. Genellikle tasavvuftaki vahdet-i vücut konusunu anlatır dedik. Nefes çok karıştırılıyordu. İyi akşamlar dilerim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Esen kalın, sağlıcakla.